Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mübarek Regaib gecesinde yapılması tavsiye edilen ibadetler nelerdir? Bir Müslüman olarak bizler Rağbet gecesi ragibetlerin, yani Allah-u Teala'nın ihsanlarının, lütuflarının sağanak sağanak yağacağı o geceyi en güzel şekilde ihya etmek adına Regaib kandilinde hangi ibadetlerle meşgul olmalıyız? Buna bakacağız inşallah bu dersimizde. Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif. Bu üçü mübarek üç aylar. Recep-i Şerif ilki üç ayların. Recep-i Şerif'in ilk perşembe akşamı Regaib gecesi. Ben de bu Regaib gecesinde yapılması tavsiye edilen duaları, ibadetleri, namazları sizler için derledim kardeşlerim. Regaib gecesinde tabi üç aylarında ilk kandilidir. Ne yapacağız? Bir, gündüzünde oruç tutacağız. Recep ayının ilk cumasına denk gelen Regaib kandilinin öncesinde, yani perşembe günü Allah dostları oruç tutulmasını tavsiye etmişler. Bu oruç perşembe ve cuma olmak üzere iki gün tutulabileceği gibi sadece cuma tutulmasını uygun görenler de vardır kardeşler. Sonra o gece kardeşler akşamleyin, yani perşembe akşamı, kandil akşamı e, iftardan sonra, akşam namazından sonra ve yatsı namazından sonra iki rekatta bir selam vermek üzere on iki rekat nafile bir namaz tavsiye ediliyor. En mühim hususlardan biridir namaz. Hak dostları bu gecede kılınan namazın ehemmiyetine dikkat çekmişler. Namaz kazası borcu olanların mutlaka kaza namazları kılmalarını tavsiye etmişler. Sevgili kardeşlerim. Ve bu namazla alakalı da on iki rekat kardeşler, iki rekatta bir selam vererek kılınır bu namaz. Her rekatta Fatiha'dan sonra üç tane inna enzelna, on iki tane kul huvallah okunur. Bu birinci versiyon. Veya her rekatta bir inna enzelna, üç kul huvallah okuyarak da namazımızı kılabiliriz. Namazı bitirdikten sonra Allahümme salli ala seyyidina Muhammedinin nebil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim diyerek salatü selam getiririz.
Ondan sonra secdeye kapanırız kardeşler. Secdeye varıp Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh. yetmiş tane bunu söyleriz. Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh deriz. Sonra kardeşler secdeden kalkar otururuz. Oturuş halinde yine yetmiş defa Rabbi ufir varham ve tecavüz amma ta'lem. Rabbi ufir varham ve tecavüz amma ta'lem deriz. Allah'ım beni mağfiret et, bana rahmet et, bildiğin bütün kusurlarımı geç ya Rabbi diye dua ederiz. Sonra tekrar secdeye kapanırız yetmiş defa daha. Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh deriz yetmiş tane. Bizim Rabbimiz, ruhun ve melaike-i kiramın Rabbi, bütün kusurlardan münezzeh ve cümle eksikliklerden pak ve yücedir manasında. Kardeşler bu duayı okuruz. Ondan sonra secdedeyiz ya, orada dünyevi, uhrevi ne hacetimiz varsa Cenab-ı Allah Celle ve Ala'dan niyaz ederiz. Ondan sonra kardeşler secdeden başımızı kaldırırız, namazımızı tamamlamış oluruz. Başka bu gecelerde Kur'an okumak çok önemli. Allah dostları Regaib gecesinde çok çok Kur'an-ı Kerim okumasını tavsiye etmişlerdir. Başka neler yapılır? Tevbe istiğfar. Allah-u Teala şirke düşmeyenlerin büyük günahlarını affedeceğini bu gece müjdelemiştir sevgili kardeşler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ben her gün yüz defa tevbe istiğfar ederim. Resulullah buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Sahih-i Müslim'de rivayet edilen bir hadisi şerif var. Allah Resulü buyurdu ki aleyhisselam, bana Miraç'ta üç şey verildi. Beş vakit namaz, Bakara suresinin sonu ve ümmetimden şirke düşmeyenlere büyük günahlarının affedildiği haberi. Başka? Dua etmek. Çok kıymetli dua etmek. Bu mübarek gecede Rabbimize dua ve niyazda bulunma zamanıdır tabii ki. Ayet-i kerimede buyuruluyor ki ey Resulüm de ki sizin dua ve niyazınız olmasa Rabbim size ne diye değer versin?
Yine Rabbimizin verdiği nimetlere hamd ve şükür halinde bulunmayı unutmamalıyız değerli kardeşlerim. Duanın kabul olmasının iki şartından birisi hamd, diğerinde salavat-ı şerife olduğunu unutmayalım inşallah. Sevgili kardeşler, dualarımızda Peygamberimize salavat-ı şerife okumak çok önemli ha. Duanın iki şartı var. Bak tekrar söyleyeyim. Birisi duaya başlarken hani diyoruz ya Bismillahirrahmanirrahim. Amin dedin. Elhamdülillahi Rabbil alemin demek. Birincisi Allah'a hamd etmek. İkincisi de Resulullah'a salatü selam okumak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed demek. Veya Elhamdülillahi Rabbil alemin dedik ya, ondan sonra salavat-ı şerife manasında ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain demek. Budur kardeşler. Mesela bir defasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerden birinin Allah'a hamd ve Resulüne salavat getirerek duaya başladığını görünce onu takdir etti. Dedi ki ey namaz kılan zat, dua dua et dedi. Dua et. Duana hamdeleyle, elhamdülillahla ve salveleyle, Allahümme salli ala Muhammed'le başladığın müddetçe duan kabul olur buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. Başka? Salavat-ı şerife getirmek. Peygamberimize bol bol salavat-ı şerife, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sadaka vermek, Allah yolunda infakta bulunup sadaka vermenin kişiyi pek çok tehlikelerden, belalardan koruduğu ifade edilir sevgili kardeşlerim. Hamd etmek, zikir halinde bulunmak çok kıymetlidir değerli kardeşler. Ondan sonra Allah'ı çokça anmak bu gecede. Alın tesbihinizi elinize. Kardeşler Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Dilediğiniz gibi gücünüz yettiği kadar bu güzel ibadetlerle inşallah meşgul olun. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala dua ve niyazlarınızı makbul eylesin. İnşallah Allah yar ve yardımcınız olsun. Değerli kardeşlerim, kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.